Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün D'nin ve K'nin yazımı konularıyla sizlerleyim. Oldukça beklenen bir video olduğu kanısındayım. Çünkü çok takıldığınız bir konu olduğunu biliyorum. Öyleyse gelin hemen başlayalım dersimize. Öncelikle D'nin yazımıyla başlayacağım. Türkçe'de iki çeşit D vardır. Birisi bağlaç olan D, diğeri ise ek olan D. Bildiğiniz gibi bağlaçlar her zaman ayrı yazılır. Dolayısıyla bağlaç olan D de cümlede tek başına sözcüklerden ayrı yazılacaktır. Bağlaç olan D arkadaşlar cümleden çıkarıldığında anlam daralabilir fakat tam olarak bozulmaz. Yani cümle yine anlamlıdır. Dikkat edeceğimiz bir nokta burada. Bağlaç olan D'nin T, Ta şekli yoktur. Cümleye dahi anlamı katar. Örneğin Ali dahi gelecek, Ayşe dahi katıldı gibi. Geldim ek olan D'nin özelliklerine. Adı üstünde ek diyorum. Türkçe'de bulunma hal ekidir arkadaşlar. Bulunma durum ekidir. Cümleye de dolayısıyla bulunma anlamı katar. Bağlaç olan D'den farkını görüyorsunuz. Bunun TTA şekli vardır arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Ünsüz benzeşmesine uğrar. Sınıfda değil, sınıfta olması gibi. Kendinden önceki sözcüğe ve varsa kendinden sonraki eke bitişik yazılır. Bağlaç olan D ayrı yazılır. Ek olan D bitişik yazılır. Cümleden çıkarıldığında arkadaşlar yine buradan farkı anlam bozulur. Bakın en net sınava girdiniz, D'yi gördünüz, nasıl ayırt edeceğim? İkilemde kaldınız. Hemen cümleden çıkarın. Anlam bozuluyorsa ektir, anlam bozulmuyorsa bağlaçtır. Örneklerime bakalım. Onu ben de tanıyorum. Arkadaşlar bu cümlede şimdi hemen D'yi çıkaralım isterseniz. Onu ben tanıyorum diyebiliriz değil mi? Böyle bir cümle kurabiliriz. Türkçenin sözcük yapısına aykırı değil. Dolayısıyla bakın cümleden çıkardığımda anlam bozulmadı. Şimdi özelliklerime geliyorum. Cümleden çıkardığımda anlam bozulmadı. Ayrı yazıldı. Cümleye dahi anlamı kattı. Başkaları tanıyor, ben dahi tanıyorum. Dolayısıyla D burada nedir? Bağlaçtır. Pikniğe Aslı da gelecek. Pikniğe Aslı dahi gelecek. Başkaları da gelecek anlamı var. Dolayısıyla bakın ayrı yazıyorum. Cümleye dahi anlamı kattı. Ayrı yazıldı.
Bağlaçtır. Sınıfta 7 kişi vardı. Sınıfta demedim öncelikle. TTA şekli var. Bitişik yazılmış sözcüğe ve bakın bulunma anlamı katıyor. Sınıfta bulunmaktan bahsediyor. Dolayısıyla ek olan D'dir. Bulunma durum ekidir. Kalemin bende kalmış. Bende bulunuyor. Bakın bulunma anlamı vermiş 1. Bitişik yazılıyor 2. Cümleden çıkararak sağlamasını yapalım. Kalemin ben kalmış. Türkçe'de kesinlikle böyle bir cümle kuramam. Saçma olur, anlamsız olur. Dolayısıyla bu da nedir arkadaşlar? Evet, ektir dediğinizi duyar gibiyim. Bu sokakta oturuyorum. Bu sokak oturuyorum diyemem. Bitişik yazılıyor. T, Ta şekli var. Dolayısıyla bu da yine bulunma hal ekidir. Ek olan D'dir yani. Bu olayda her iki taraf da haksız. Arkadaşlar bu cümlede iki tane görüyorsunuz da'yı. Bu olayda, şimdi önce bunu çıkarayım. Bu olay her iki tarafta haksız diyemeyeceğim için. Bitişik yazılmış, evet doğru yazılmış. Bu ek olan bulunma durum eki olan D'dir. Her iki tarafta haksız. Şimdi bunu çıkarıyorum. Bu olayda her iki taraf haksız. Evet, böyle bir cümle kurabilirim. Ayrı yazıyorum. Kesinlikle bağlaç olan D'dir. Bugün Burak'ta, yarın da Ahmet'te toplanacağız. Bugün Burak, yarın da Ahmet'te toplanacağız. Bugün Burak'ta, yarın Ahmet'te toplanacağız. Bugün Burak'ta, yarın da Ahmet toplanacağız. Arkadaşlar zaten görüyorsunuz değil mi? Ben okuyunca hangisi çıkarınca anlamlı, hangisini çıkarınca anlamsız. Dolayısıyla bakın TTA şekli vardır. Ünsüz benzeşmesine uğramıştır. Özel isimden sonra geldiği için kesmeyle ayırıyorum. Evet, sizden duydum. Güzel. Ek olan, bulunma durum eki olan D'dir. Ayrı yazılmıştır. Cümleden çıkarıldığında anlam bozulmuyor. Bugün Burak'ta, yarın Ahmet'te toplanacağız. Dolayısıyla bağlaç olan D'dir. Bugün Burak'ta, yarın da Ahmet toplanacağız diyemiyorum. Yine benzeşmeye uğramış, ek olan D'dir. Yemekte kabak da vardı, patlıcan da. Yemekte bulunmaktan bahsediyorum. Sertleşmeye uğramış, bitişik yazıyorum. Yemek kabak da vardı, patlıcan da diyemiyorum. Ek olan D. Yemekte kabak vardı, patlıcan da vardı diyebilirim. Yemekte kabak vardı, patlıcan da. Yemekte kabak da vardı, patlıcan. Şimdi bakın burada diyeceksiniz ki hocam ama bunu çıkarınca anlam bozuldu. Arkadaşlar yüklem ortak kullanmış değil mi? Yemekte kabak vardı, patlıcan vardı. Yani çıkardım iki dahi de anlam bozulmuyor. Ayrı yazılmış, dahi anlamı katıyor. Patlıcan dahi vardı, kabak dahi vardı. Dolayısıyla bunların her ikisi de yine nedir? Bağlaç olan D'dir.
Evet, D'nin yazımı konusu bu kadardı. Geldim K'nin yazımına. D iki çeşitti, K ise üç çeşittir arkadaşlar. Birincisi bağlaç olan ki, ikincisi sıfat yapan ki, üçüncüsü ise ilgi zamiri olan ki'dir. Birisi yine dediğim gibi bağlaçtır, ayrı yazılır. Diğer iki ki ise arkadaşlar ektir ve sözcüklere bitişik yazılır. Öncelikle üç türü anlatmadan önce yazımda neye dikkat edeceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Yazımda, sadece yazımdan bahsediyorum. Dikkat. Şimdi şu kağıdımı aldım, ters çevirdim. Ler eki getiriyorum. Anlaştık mı? Ler eki getiriyorum. Örneğin şöyle bir şey gördüm. Evdeki. Acaba doğru mu yazılmış, yanlış mı yazılmış? Nasıl ayırt edebilirim ben bu sınavda? Hemen sonuna ler getiririm. Evdekiler. Böyle bir sözcük var Türkçe'de. Bunu kullanabilirim. Gayet mantıklıdır. O halde bitişik yazmalıyım. Ama sen ki dedim. Şimdi bitişik yazayım. Sen ki. Acaba doğru mu yazdım? Senkiler. Türkçe'de böyle bir sözcük yok. Saçma değil mi? O halde burada ne yapmam gerekiyor? Ayrı yazmam gerekiyor. Kardeşimin ki. Şimdi kardeşimin kaleminden bahsediyorum. Farz edin kardeşimin ki. Kardeşiminkiler diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. O zaman yanlış yazdım. Ler getirince anlamlıysa bitişik yazmam gerek. Yani doğrusu kardeşiminki şeklinde bitişik olmalıdır. Sınıftaki öğrenciler. Sınıftakiler diyebilir miyim? Diyebilirim. O halde bitişik yazmalıyım. Tut ki. Tutkiler diyebilir miyim? Hayır diyemem. Dolayısıyla ayrı yazmalıyım. Öncelikle bu noktayı çözdük mü? Ler getirince anlamlıysa bitişik, anlamsızsa ayrı yazmalıyım. Şimdi tekrar kaldığım yerden devam ediyorum. 3 tür ki'den bahsetmiştim. Bağlaç olan ki'den başlıyorum arkadaşlar. Bağlaç olan ki kendi başına bir sözcüktür. Bağlaçtır, yani bir sözcük türüdür ve ayrı yazılır daima. Sözcük veya cümleleri birbirine bağlama göreviyle kullanırız ki'yi. Sen ki söz vermiştin. Burada sözcük ve cümleleri birbirine bağlamış. Duydum ki unutmuş beni. Duydum yüklem, unutmuş yüklem. İki cümleyi birbirine bağlamış.
Tut ki bu hiç olmadı. Yine burada da tut ve hiç olmadı sözcüklerini birbirine bağlamış, bağlaç olarak kullanılmış. Sağlamasını yaparsanız senkiler diyemem ayrı yazılır, duydumkiler diyemem ayrı yazılır, tutkiler diyemem ayrı yazılır. Bakın sağlamada tuttuğuna göre hepsi bağlaçtır, ayrı yazılır. Anlaştık? Bağlaç olan ki de arkadaşlar birkaç istisna sözcük vardır. Bunu da son bahçemi diye kodlayabilirsiniz kafanıza. Son bahçemi. Nedir bunlar? Bağlaç olduğu halde bitişik yazılan istisnalar. Daima bitişik yazılırlar. Dikkat! Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü. Dikkat! Ki'den başka biçimleri normalde yoktur fakat çünkü ünlü uyumuna girip çünkü değil artık çünkü haline gelmiştir. Anlaştık. Çünkü, eğer ki, meğer ki ve illaki. Bu sözcükleri kafamıza yazıyoruz, kodluyoruz. Anlaştık. Bağlaç olup bitişik yazılan ki'lerdir. Dikkat. Geldim diğer iki ki'ye, sıfat yapan ki ve ilgi zamiri olan ki. Yani bizim ek olan ki'lerimiz, bitişik yazılan ki'lerimiz. Şimdi sıfat yapan ki'ye bakıyorum. Türkçe'de sıfat konusunu hatırlarsanız, hatırlamayanlar sıfat videomu izleyebilir. Bahçedeki ağaçlar, ağaçlar isimdir, bahçedeki sıfattır arkadaşlar. Bakın buradaki bahçedeki sıfat yapmış. Hangi ağaçlar sorusuna cevap verdim. Öğrenciler isim. Hangi öğrenciler? Sınıftaki öğrenciler sıfat. Hesap isim. Hangi hesap? Evdeki hesap sıfat. Bina isim. Hangi bina? Karşıdaki bina sıfat yapmış. Arkadaşlar bakın dikkat ederseniz hep yer bildiriyorum. Bahçedeki, sınıftaki, evdeki, karşıdaki gibi. Şimdi sıfat yapan ki'de bir ipucu daha size burada. Daki şeklindedir. Daki, deki, daki, deki. Tamam, anlaştık. Birincisi bu. İkincisi de ler getiriyorum yine. Bahçedekiler diyebilir miyim? Bak şurayı kapattım. Bahçedekiler diyebilirim. Sınıftakiler, evdekiler, karşıdakiler diyebilirim. Gayet mantıklı. Türkçe'de bu sözcük var. Evet, karşıdakiler. Dolayısıyla ki'yi nasıl yazacaksınız? Evet, bitişik yazacaksınız sözcüğe. Anlaştık mı? Bunlar yer bildirdi daki dekililer. Bir de zaman bildiren vardır. Hangi maç? Yarınki maç. Yarın, bakın zaman bildiriyorum. Hangi film? Dünkü film. Dün, zaman. Hangi sınav? Bu yılki sınav. Zaman. Dolayısıyla yarınkiler, dünküler, bu yılkiler diye sağlamamı da yaptım. O da tuttu. Demek ki bunlar da neymiş arkadaşlar? Sıfat yapan ki imiş. Ve geldim son ki'me. İlgi zamiri olan ki ilgi zamiri her zaman arkadaşlar aitlik bildirir, sahiplik, benimki, seninki, onunki gibi. Benim arabam demiyorum, benimki diyorum. Senin kalemin demiyorum, seninki.
Bizimkiler, örneğin ailemden bahsediyorum. Onlarınki. Anlaştık. Şurada da yine örneğimi yazmışım. İsmin yerini tutarlar. Dikkat, zamirler ismin yerini tutar demiştik. Ad tamlamalarında tamlananın yerini tutarlar. Ad tamlamasıdır. Tamlananın, bakın tamlananı söylemiyorum. Sonuna ki'yi getiriyorum ve kalem sözcüğünün yerine kullanıyorum. Anlaştık. Evet, burayı da geçiyorum. Geliyorum örneklerime. Şarkıyı öyle içten söylemiş ki duygulanmamak imkansız. Şimdi arkadaşlar burada bakıyorum. Birincisi ayrı yazmışım. İkincisi şarkıyı öyle içten söylemiş, duygulanmamak imkansız. İki cümleyi bağlamışım. Ve diğer ipucuma gelirsem bir de burada. Söylemiş kiler diyemiyorum. Diyemiyorsak ayrı yazılırdı. O halde bu %100 bağlaç olan ki. O kadar sıkıldım ki bir an önce gitmek istiyorum. Bakın o kadar sıkıldım ve bir an önce gitmek istiyorum cümlelerini birbirine bağlamış. Bağlamış diyorum, dikkat, bağlamış. Sıkıldım kiler diyemiyorum. Bağlaç olan ki'dir. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, İstiklal Marşımızdan güzel bir bölüm yine. Her bölümü güzel ayrı. Şimdi bakın arkadaşlar, ezanlar kiler diyemiyorum. Dolayısıyla bu da yine bağlaç olan ki'dir. Ahmet ki size bugüne kadar hep faydası dokunmuştur. Ahmet kiler diyemiyorum. Dolayısıyla bağlaç olan ki. Benim arabam burada, onunki otoparktaymış. Onunkiler diyebiliyorum. Peki onunki derken ben ne yaptım? Onun arabası demedim, onunki dedim. İsmin yerine kullandıysam o zaman bu ilgi zamiri olan ki'dir. Ek olan ki'ler her zaman bitişik yazılır. Kalemim evde kalmış. Seninkini alabilir miyim? Senin kalemini alabilir miyim? Seninki sana ait, aitlik bildiriyorum. Dolayısıyla ilgi zamiri olan ki'dir yine bu da. Saçları annesininkiler gibiydi. Annesininki aitlik var. Annesinin saçlarından bahsediyorum. Dolayısıyla bu da yine ilgi zamiri olan ki. Zaten leri sonuna getirmişiz. Şimdiki çocukları anlamakta zorlanıyorum. Şimdiki, şimdikiler diyebiliyorum. Çocuklar isim. Hangi çocuklar? Şimdiki çocuklar sıfat görevindedir. Dolayısıyla buradaki ki'miz sıfat yapan ki'dir. Anlaştık? Bahçedeki öğrenciler. Bahçedekiler diyebiliyorum. Bitişik doğru yazılmış. Peki hangi tür olduğuna bakayım. Öğrenciler isim. Hangi öğrenciler? Bahçedeki. Deki daki var zaten burada. Benim ipucumdu bu da. Dolayısıyla bu da yine sıfat yapan ki'dir. Anlaştık.
Bir konumuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Instagram hesabımı geçici olarak kapattım arkadaşlar. Bir Türkçe Denizi sayfası daha var. Tabii ki verimliğini değerli bir hocamızın sayfasıdır ama benimle alakası yoktur. Onu buradan belirteyim. Açtığımda yine videolarımda size bunu muhakkak belirteceğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, değerli yorumlarınızı videonun altına bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.